Evet arkadaşlar, bu videomuzda size F dört arızasında Viessmann kombilerde F dört arızasında resetlemeyi göstereceğim. Cihazınız ayar, e, ayarları çevirmeli ise, genelde Vitopend yüz ve Vitodens yüzlerde olan ayar tuşlarıdır bunlar. Şu şekilde resimde olmuş gördüğünüz gibi ayarları çevirmeli ise resetlemeyi şu şekilde yapıyorsunuz. Yapmadan önce öncelikle gazınız var mı? Yani İzmir gaz gazınızı kesmedi mi? Bir bakın, kesti mi, kesildi mi? Faturanızı ödemediniz mi? Yoksa ocağınızda dört gözünü de bir yakın, dördü de böyle alevli bir şekilde yanıyor mu? Gür bir şekilde yanıyor mu? Bir bakın, kontrol edin. Gaz vanaları açık mı? Onlara bir baktıktan sonra resetlemeyi yapın. Resetleme şu şekilde yapılır. Ayar tuşunu ve petek ayarını, petek ayarını ve çeşme ayarını her iki ayarı sıfır alacaksınız. Soldakini sıfır alın, sağdakini sıfır alın. Her iki şekilde böyle kalsın. Ondan sonra petek ayarını sıfırdan resete getireceksiniz. En sağ alttadır. Ee, çevirme, çevirmenin en altında. Her iki ayarı sıfır aldıktan sonra petek ayarını sıfırdan bir anda resete getireceksiniz. Birkaç saniye bekleyip ikiye üçe alacaksınız. Ta ki F dört arızası ya da arıza kodu gidesiye kadar bu şekilde resetleyeceksiniz. Resetleme yapıldıktan sonra zaten ateşleme işareti çıkar. Hani ateşlemeye başlar. Hani herhangi bir teknik sorun yoksa, cihazın cihazla ilgili bir sorun yoksa resetlemiş olursunuz ve cihazınız çalışmaya başlar. Vitodens yüz modellerinde ve yoğuşmalılarda, Vitodens elli yani Vitodens modellerinde yoğuşmalı cihazlardır. Bunlarda çok soğuk havalarda dikkat etmeniz gereken ikinci bir unsur yoğuşma hortumu var, yoğuşma gideri var. O donmuş olabilir. Cihazınız dışarıda ise donmuş olabilir. O yoğuşma hortumu gri bir hortumdur. Kombinin altında baktığınız anda görürsünüz. O genelde e, bir beyaz hortuyla, hortumla birleştirilip beyaz bir e, hortumla birleştirilip gidere gönderilir. Onu bağlantı yerinden gri hortumla beyaz hortumun birleştiği yerden çıkartın. Buz tutmuştur. Çok soğuk havalarda F dört arızası veriyorsa buz tutmuştur. Onu bir ısıtın veya onu oradan çıkarın, zaten su akmaya başlar. Öncelikle buna bakın. Yoğuşmalıysa cihazınız. Bu şekilde yaptıktan sonra resetleyin. Cihazınız zaten teknik bir arıza yoksa içinden kaynaklı düzelecektir. Vitodens elli ve e, mod ve OK tuşlu ayar e, Vitodens elli T'lerde de mod ve OK tuşludur. Bunlarda resetleme ise mode ve OK tuşuna aynı anda ikisine basılı tutuyorsunuz. Cihazınızı resetliyorsunuz.
Vitodens elli ve Vitodens elli T'lerde Mode ve OK tuşuna birkaç saniye basılı tutuyorsunuz. Resetleme yapıyorsunuz. Bu cihazlarda bu şekilde. Söylediğim gibi çok soğuk havalarda yoğuşma gideriniz, yoğuşmalıysa cihazınız yoğuşma giderine bakın. F dört arızası genelde bundan kaynaklanır. İçi buz tutmuştur ve ateş, e, yoğuşma giderinden su akamadığı için ateşleme elektrotlarına, e, zarar vermiştir ve bu şekilde ateşlemeyi durdurmuştur. Onun için de ateşleme yapamadığı için F dört arızası vermiştir. Gazınıza bakın, yoğuşma giderine bakın. Hani bunlara bakın, ondan sonra resetleyin cihazınızı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde resetleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar.